Herkese merhaba, ben Aslı. Vipassana meditasyonu ile ilgili bir video çekmek istedim. Ee, kendi kampıma gitmeden önce YouTube videolarını çokça izlemiştim aslında ama aradığım tüm bilgilere böyle sahip olabildiğim, ulaşabildiğim bir video bulamamıştım. O yüzden birkaç başlıkta bunların hepsini toplamak istedim. Ee, döneli de böyle kamptan bir on ay kadar oldu. Birçok arkadaşımla e, onların sorularını cevapladım. Bunun üzerinden geçtik. O yüzden de e, bugün bu şekilde toparlayacağız. E, birkaç ana başlıkla geleceğim size. Şimdi öncelikle Vipassana nedir? E, ilk konumuz bu. Vipassana aslında e, kendi zihninin üzerinde de- çalışarak kendini değiştirdiğin, dönüştürdüğün e, bir yaşam sanatı. E, yavaş hatta geçen bir yaşam sanatı diyebiliriz. Vipassana tekniği nedir? E, Vipassana'ya biz hayatımızın ne döneminde ihtiyacımız oluyor? Bunu e, ben Goenka'nın sözleriyle anlatmak istiyorum. Goenka da kimdir? Aslında bu e, meditasyonun bulucusu Buda olmasına rağmen hepimizin çok ünlü tanıdığı, zamanla araya farklı teknikler girerek e, meditasyonun konsepti birazcık değişiyor. Ama Goenka bin dokuz yüz ellilerde altmışlarda, e, Hintli bu arada ama Myanmar doğumlu, o zaman Myanmar da Hindistan'a bağlıymış, e, bir guru olan Goenka bunu eski öz haline getiriyor ve bin dokuz yüz altmışların sonlarından beri de dünyada bunu tanıtmaya başlıyor. Goenka şöyle diyor: bizim hayatımızda yaşadığımız her şey, mutluluklar, hüzünler, aldığımız bir haber, açlık hissi, işte ağlamak, birisiyle konuşmak, soğuk, sıcak, bütün bu duygular, hisler vücudumuzda bir şey bırakıyor diyor. Bir reaksiyon veriyoruz biz bunlara diyor. Bu reaksiyondan kastım nedir? Mesela işte buram acıdı, kaşıyorum. E, saçım ensemi e, yaktı falan, bunu böyle yaptım. İşte acıktım, yemek yedim. Telefonda bir haber aldım, karnıma bir yumruk oturdu vesaire vesaire. Sizin vücudunuz bilerek veya bilmeyerek bunların hepsine bir tepki veriyor. Bu tepkiler de vücudumuzda bizim kalıtımsal bir e, yer bırakıyorlar. Yer hani doğru kelime olacak. Bu ne yapıyor? Ve ben bunu zamanla vücudumdan atamazsam, bu hisleri içimde kümelemeye devam edersem, vücudum buna farklı şekillerde e, hastalık olarak belki işte migren olarak veya hani Allah korusun bir kitle olarak vesaire olarak, e, verem olarak, bir ciğer hastalığı olarak vücut bana bunu geri döndürüyor. Bu yüzden de biz bu meditasyon tekniğiyle aslında vücudumuzun o zamana kadar vermiş olduğu reaksiyonların hepsinden üzerinden geçip bunları tamamen sistemimizden atmaya çalışıyoruz. Vipassana'yı bu şekilde özetledikten sonra Bu benim karşıma nasıl çıktı? Yani ben bu Vipassana'yı nereden duydum? Nasıl gitme kararı aldım ve gideceğim merkezi nasıl seçtim? Birazcık da bunlardan bahsedeceğim. Son birkaç senedir e, migrenin bir tipi olan bir rahatsızlık yaşıyordum ve bu yüzden de hani o kişisel gelişim semineri, bu doktor, şu bilmem ne vesaire e, gezerken e, bir söyleme göre de biliyorsunuz vücudumuzdaki hastalıkların birçoğunu aslında biz yaratıyoruz. Yani bir şeye tepki olarak e, onlar bize geri geliyorlar e, deniyor. Bu sebeple ben bir kişisel gelişim seminerinde eğitmene hani bundan bahsediyordum. Benim şöyle şöyle bir rahatsızlığım var. Adam da dedi ki sen tabii ki tek değilsin. Böyle de bir adam var. Hani bu adam da bunun için, bu rahatsızlığı için bir meditasyon türü geliştirdi. E, çok rahatladı. Bunun dünyada bir sürü center'ları var. Tabii ki tek sebebi bu meditasyonun yapılmasının bu rahatsızlık değil ama e, birçok center'ları var. Hani bunlardan birisini seçip gidebilirsin dedi. Bunun üzerine ben Vipassana'yı ve Goenka'yı araştırmaya başladım. E, tahmin edersiniz ki bu merkezlerin esas meşhur olanları böyle Hindistan, Nepal, hani Asya'nın böyle çeşitli yerlerinde. Fakat ben konfor alanımdan yani o kadar da çıkmaya hazır değildim. Çünkü hem gideceğim on gün bir sessizliğin içerisinde olacağım, günde saatlerce meditasyon yapacağım. Hem de hiç bilmediğim kültürlerde, işte Hint kültürü, hani Nepal, Sri Lanka, buralarda fazla gelebileceğini düşündüm bana ilk sefer için. Bunun üzerine biraz daha bildiğim Akdeniz kültürü olan İtalya'yı seçtim. İtalya'da gittiğim merkezin adı Dhamma Atala. Dhamma Atala merkezi Toskana bölgesinde, böyle Floransa'ya saatle, trenle iki üç saat bir yer. Hatta burada kişisel bir önerim olacak. Eğer İstanbul gibi kalabalık, trafiği olan, işte korna sesi olan bir şehirde yaşıyorsanız bu meditasyonunuzun sonuna bence bir iki gün normal bir e, durak eklemenizi öneririm. Yani ben oradan çıkışta bir iki gün daha o civarlarda kalmıştım. Çünkü öyle bir sessizlik ve sükunetten hani bir anda İstanbul'un kalabalığına gelmeyin bana çok gelebileceğini düşündüm. Ee, İtalya tecrübesi e, tahmin ettiğim derecede tabii ki kendime yakın e, oturup bir pizza, <laughs> makarna yiyerek geçmedi. Zaten mutfak ekibi diğer yönetim kadrosu da da olduğu gibi tamamen gönüllülerden oluşuyor ve bu dünyanın her yerinden gelen insanlar olduğu için e, o kadar da İtalya havalarıyla geçen bir süreç olmadı. Zaten bir tane merkezin içerisindesiniz. Çoğunlukla kendinizle uğraşıyorsunuz. Hani onları o süreç içerisinde durup durup düşünmedim, doğrusunu söylemek gerekirse. Yani bunun üzerine zaten web sitesi var. E, Türkçe'de var bu web sitesinde. Oradan girip başvuruyorsunuz. Burada bir önerim olacak. İlk İsviçre'de ben bir yer için başvurmuştum ama gece kayıtlar o kadar hızlı dolmuş ki sonra yedek listesindeydim. Böyle bir on gün kala falan herhalde biri vazgeçince yer açıldı.
Ama e, onun için de o saatleri takip etmenizi, gece erken saatlerde uyanıp kayıtlarınızı web sitesinden yaptırmanızı öneriyorum. Zaten orada açıldığı saatte yazıyor. Bundan sonraki videoları kategorilere bölüyorum. Direkt ilgilendiğinize girip bakabilirsiniz. Hani burada bir günüm, bir günüm nasıl geçti, bu meşhur bağış sistemi nedir, nasıl çalışıyor, ne yiyoruz, ne giyiyoruz vesaire gibi detayları sonraki videolarda bulabilirsiniz.